Bugün Manisa Fırtına Dağcılık ve Yürüyüş Ekibi elemanları olarak sabahleyin Devlet Hastanesi önünden ee, Ilıcalar'ın Hamal'ın Kırı mevkiinde bulunan yukarıdaki mağaralara yürümek üzere çıktık. Ve ilk inişimizde e, burada bulunan kaya mezarının önüne geldik. Şu anda kaya mezarının e, önündeyiz. Arkadaşlar şu anda inceleme yapıyorlar.
Belini vuracağım bir tarafa ya.
Evet. Kaya mezarı içine arkadaşlar girdiler.
İki odadan oluşmakta.
Evet, şu anda bakın. Arkadaşlar şu anda kaya mezarının içinde. Kaya mezarı işi iki odadan ibaret. Tamamen doğal taş yapı.
Oyma taş, oyma taş.
Oyma taşmış. Evet. Evet.
Ha beline belini belini vuracağım bir tarafa.
Bu Haydar Aksakal hocamın e, bu araştırmaları da var bu mezar hakkında. Ve bu mezarın e, Lidyalılardan kalma ve aynı zamanda Tantalos'un da mezarı olduğu söylenmekte.
Lidyalılardan kalma.
Ama kesin bir bilgi yok gibi. Evet, ben Sabri Kaçmaz. Manisa Fırtına Dağcılık Yürüyüş Ekibi elemanlarından.
Kara taşları bırak.
Daha önce de buraya gelip burasını fotoğraflamıştık ve yine video çekmiştik. Burası tamamen yolun kenarında. Ee, ulaşımı kolay.
Abi burada koyunum, koyunum.
Yeni madde var.
Tehlikeli madde var.